Merhaba arkadaşlar, 16 mayıs Perşembe 2024 iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat 23 İspanya La Liga Real Sociedad Valencia maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Real Sociedad oynadığı en son karşılaşmada Las Palmas'ı 2-0 yenmiş, Real Madrid'e 1-0 mağlup olmuştu. Getafe ile 1-1, Almeria ile 2-2'lik skorlarla berabere kalıp Alaves'i 1-0 mağlup etmişti. Valencia'nın form durumuna baktığımızda Alaves'e 1-0, Barcelona'ya 4-2, Betis'e 2-1'lik skorlarla mağlup olup Osasuna'yı ve Granada'yı 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Valencia. Real Sociedad'la Valencia arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 3.5 alt, riskli tahminim ilk yarı 1.5 alt. Saat 03.30 Copa Libertadores Palmeiras Valle maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Palmeiras oynadığı en son karşılaşmada Liverpool'u 5-0, Cuiaba'yı 2-0, Botafogo'yu 2-1'lik skorlarla yenmiş. Sao Paulo ile golsüz berabere kalıp Inter Valle'yi deplasmanda 3-2 mağlup etmişti. Inter Valle'nin form durumuna baktığımızda San Lorenzo'ya 2-0 mağlup olmuş. Cuenca ile Imbabura'yı 1-0'lık skorlarla yenmişti. Palmeiras'ı 3-2 mağlup olup Runa'yı 2-1 mağlup etmişti Inter Valle. Palmeiras ile Inter Valle arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 1.5 üst, riskli tahminim ilk yarı deplasman 0-5 alt. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça